İki kez birlikleriyle birlikte sırtlandı, dayandı ama olmadı. Bütün bunları bilerek tedbir almakta fayda vardır. Üstelik Haliç'teki zinciri geçmek mümkün değildir. Zira Konstantinus Haliç'e zincir çekecek kadar dahi bir imparatordur. Bu mümkün değildir. Bu zinciri aşabilecek bir çalışmamız dahi yoktur. Biz burada ne ararız?
Kendini ve dahi ait olduğun medeniyetini aciz görmekten vazgeç Ladan.
Göreceksin. Zafer İslam'ın olacaktır.
Şimdi onlar Haliç'e zincir çekecek kadar dahilerse, ben de gemileri karadan yürütecek kadar deliyim.